Duru, senle küçük bir oyun oynayacağız.
Okay.
Parktayız şu anda arkadaşlar. Bu bayrağı saklayacağım Duru, tamam mı? Bakalım bulabilecek misin? Sen şimdi arkanı dön. Arkadaşlar saklayacağım. Şu ağaç çok güzel duruyor. Burada ağacın üstüne koydum arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi? Duru orada arkası dönük. Duru dönebilirsin. Hadi bakalım. Aa, oradaki kuş mu ya? Nerede acaba? Çöpe mi attım? Asla. Asla atmam bayrağı. Bulabilecek mi sizce arkadaşlar bayrağı? Acaba nerede? Salıncakta mı? Kayakta mı? Şu dönen gezegende mi? Acaba nerede?
Oraya koymazsın, orası ıslak.
Evet, çok da zekidir bu arada.
Bunun içinde yok.
Nerede olabilir? Yok mu? Süre vereceğim şimdi. Süre vereceğim ama. Arkadaşlar bulamıyor şu anda. Bayrak nerede acaba? Soğuk, orası çok soğuk. Orası çok soğuk. Soğuk. Ilık. Soğuk. Ilık, ılık, ılık.
Ne diyor ya?
Ilık. Yaklaşınca ılık, sıcak diyeceğim. Uzaklaşınca soğuk diyeceğim. Şu an ılıksın. Şu an ılıksın. O çam ağacı Duru bu arada.
Hayır, ceviz var orada.
Kozalaktır. Şu an ılıkla sıcak arasındasın Duru. Sıcak. Ilık, biraz daha ılık. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak.
Ben buldum.
Buldun mu?
Buldum ama alamam.
Arkadaşlar tabii ki bayrağımız yine en yükseklerde. Bravo Duru. Tebrik ediyorum seni.
Az bir şey zor olsa da.
Evet, az bir şey zor olsa da buldun. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.